Herkese merhaba. Amatörce küçük ocaklarda bu işi yapmak isteyen arkadaşlar için küçük bir hesap yapıyorum. Biliyorsunuz ben otuz iki kilo alüminyum kola kutusu döktüm. otuz iki kilodan yüzde elli verdi. Yani on altı kilo. yüzde kırk iki cürüf çıktı. on üç nokta dört kilo ve yüzde sekizde kayıp oldu. Bizim gibi çalışan arkadaşların alacağı maksimum sonuç bu. yirmi liraya hurda aldık diyelim. kırk liraya da sattık. Bunun yarısı külçe olunca kafa kafaya geldi. Bunu anladınız. Şimdi cürüf on üç buçuk kilo çıktığına göre on beş ile çarptığımız zaman iki yüz iki lira civarı çıkıyor. Gaz gideri altı kilo. Mutfak tüpü üç yüz altmış lira olduğuna göre kilosu otuz liraya geliyor. altı kilo yaktık, yüz seksen lira para verdik. Kalan yirmi iki lira kar. Alüminyum kola kutuları, yani külçe olarak soracak olursanız L M E, Londra Metal Borsası diye geçiyor. Oradan öğrenebiliyorsunuz. Yalnız oradaki fiyattan üç yüz elli dolar düşeceksiniz. Yani normal alüminyum ton fiyatından üç yüz elli dolar düşüp bine böleceksiniz. Kilo fiyatını o şekilde güncelleniyor. Her gün güncelleniyor. Bu şekilde. Ne dedik? otuz iki kiloda on altı kilo, yüzde kırk ikisi cürüf çıkıyor, yüzde sekiz kayıp. Yani yüzde elliye külçe verdiğine göre kafa kafaya geliyorsunuz aşağı yukarı. Bunu anlatmaya çalıştım. Şimdi bütün meraklar giderilmiştir umarım. Kendinize iyi bakın.